Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle harika bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber sizlere kitap önerileri sunacağım arkadaşlar. Ve bunları nereden aldığımın hepsini arkadaşlar açıklama kısmına bırakacağım. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle 3 tane kitap var arkadaşlar. Bu 3 kitap gerçekten bayıldım. Ya şunun yarısındayım arkadaşlar. Şunun da şunun. Ama gerçekten öneriyorum arkadaşlar. Acayip güzel. Şunu da bitirdim arkadaşlar. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bu üç kitabı öneriyorum yani arkadaşlar. Bu arada bir tane de şey videosu çekmiştim. Can Kardeşler kitap tanıtımı. Onu da öneriyorum arkadaşlar. Onu da alabilirsiniz. Onu da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kitaplarımızı önermeye başlayalım. Önermeye başlayalım derken yani arkadaşlar nasıl bir kitap olduğunu başlayalım. Nasıl bir kitap olduğunu tanıtalım yani arkadaşlar. İlk önce sevgi masalından başlayacağım. Sevgili masalı diyorum. Sevgi masalı şöyle arkadaşlar bir kitap. Ben şunun şurasında kalmışım yani arkadaşlar. 29. sayfada kalmışım ve bu tam tam tamına arkadaşlar. Kaç sayfa olduğunu söylüyorum. Şöyle arkadaşlar bu arada bu bununla da bitmiyor. Şöyle şuradan çevirdiğinizde şöyle kısa kısa masallar var. Mesela Küçük Karabalık arkadaşlar. Küçük Karabalık masalı kısa. Sonra Ulduz Kızın Kargaları. Bu da kısa bir masal. Ulduz Kızının Konuşan Bebeği. Böyle şeyler arkadaşlar. Bir şeftali, bir şeftali, bin şeftali. Ve başka da yok arkadaşlar. Kaç kitap, kaç sayfa olduğuna bakacaktık. Şöyle hemen bakalım. 49 sayfa arkadaşlar. Evet arkadaşlar 49 sayfadan oluşan bir kitap. Dediğim gibi 29. sayfasında kalmıştım. Bu kitabı hemen anlatayım. Bu gördüğünüz şu kız. Şöyle bir tane prenses demeyeyim yani bir kralın kızıymış arkadaşlar. Ve prenses olarak kabul ediliyormuş. Bir de arkadaşlar bunun bir hizmetçisi varmış. Bu kız eğer yani 3 taş oynamak istese her şeyi altından elmastanmış yani arkadaşlar. Bir gün bunlar saklambaç mı oynamaya gitmişler ya da 3 taş mı oynamaya gitmişlerdi. Oyun oynamaya gitmişler hizmetçisi ile. Daha da kızın yaşı küçükmüş tabii ki de arkadaşlar. Ardından arkadaşlar bu hizmetçi bu prensesimize demiş ki ben seni seviyorum, büyüdüğünde benimle evlenir misin demiş arkadaşlar. Prenses ise tokatı yapıştırmış arkadaşlar. Ardından arkadaşlar bu kız 19-20 yaşına falan gelmiş. Ondan sonra tek başına her gün oynuyormuş arkadaşlar. Ama tek başına hiçbir hizmetçi falan almamışlar. Tek başına oynuyormuş. Ardından şeyin dediği aklına bir gün hastalanmış bu kız bu arada. Bir gün hastalanmış, sonra sevgi masalını anlatmaya başlamış arkadaşlar. Hani 3 taş oynuyorlarmış. Ondan sonra başka şeyler yapıyormuş. Çoban anlatıyormuş. Çoban da bu çocukmuş arkadaşlar.
Bir gerisini de okumadım arkadaşlar. Ama gerçekten gerisini çok merak ediyorum arkadaşlar. O yüzden okumaya devam edeceğim. Bu arkadaşlar, bunun <laughs> diyorum. Bunu ben A101'den aldım arkadaşlar. Dediğim gibi altı bırakırım ve toplam şöyle göstereyim 6 lira. Pardon. Bu, aynen bu A101'den de arkadaşlar. Bunun toplam fiyatı 6 lira arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel bir kitap. Öneriyorum arkadaşlar. Bütün A101'lerde bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir bağımlı olma kitabımız var. Ben bunu fuardan almıştım ama arkadaşlar fuarın aldığım okul fuarına gitmiştik. O fuara gittiğimiz yerinde şey var arkadaşlar. Oraya bırakırım. İnternet sitesi var arkadaşlar. İnternet sitesi var dediğimde yani arkadaşlar Trendyol'da var arkadaşlar. Tam internet kendilerine ait bir siteleri yok ama Trendyol'dan var arkadaşlar bu. Ben bunu aldım. Ardından Trendyol'da geziniyordum ve bu kitabı gördüm yani. Oradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir öğretmene bağımlı olma kitabı arkadaşlar. Bu çocukların hepsi bir öğretmene bağımlı oluyormuş ve asla ayrılamıyorlarmış arkadaşlar. 4. sınıf, 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf asla ayrılamıyormuş arkadaşlar. Başka öğretmen de istemiyormuş yani bu çocuklar arkadaşlar. Bu da öyle bir kitabı anlatıyor. Bunun güzel sayfası. Bu kitabı bitirdim. Böyle şeyler de var arkadaşlar. Ses geldiği için özür dilerim bu arada. Şarj azaldı onun sesi. Bu da devam edecek zaten arkadaşlar. Bunları başka şeylerinde alabilirsiniz. Başka serilerini arkadaşlar. Şöyle 60 sayfadan oluşan bir kitap arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bunu da bir fuardan almıştım. Trendyol'dan da bulabilirsiniz. Bu da arkadaşlar Çelçene Pelin. Çelçene Pelin'i gerçekten acayip öneriyorum arkadaşlar. Çelçene Pelin neyi anlatıyor arkadaşlar? Ya Çelçene Pelin dediğimde yani kendi kitabın adı Çelçene Pelin. Kitabın ana fikri ise sanal hayata merhaba arkadaşlar. Ana fikri diyorum. Özü ise sanal hayata merhaba. Bu kızın bir arkadaşı varmış arkadaşlar. Arkadaşına her gün e-posta adresi yolluyormuş. Böyle bir kitap bu da arkadaşlar. E-posta adresinde arkadaşı da geri cevap veriyormuş. Bu fiyatı da kitapçı.com'dan kitapçı.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çelçene Pelin bu kitabın fiyatı ise arkadaşlar toplam 10 lira. Bu arada bu kitabı söyledim mi bilmiyorum. Bu kitabın aynen bu kitabı söylememiştim arkadaşlar fiyatına. Bu kitabın fiyatı ise arkadaşlar ben bunu aldığımda 5 liraydı. Ben bunu kitap fuarından aldığımda ama tabii Trendyol'da 7 lira arkadaşlar, yani kendi yerinden almanızı öneririm, daha ucuz. Evet arkadaşlar, böyle 3 tane kitap tanıtmış oldum arkadaşlar ben sizlere. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Öbür videoda görüşmek üzere. Bu arada bunun sayfasını söylemeyi unuttum.
Bunun sayfası bayağı var. Bunun sayfası 176 sayfa arkadaşlar. 176 sayfa. Der mi der diyorum ben arkadaşlar. Bu arada burada 5 lira yazıyor ama arkadaşlar 5 lira değil bu. Arkadaşlar eski fiyatı. O yüzden eski fiyatı yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videomu ve kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.